Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, ittifak görüşmelerine dair Ankara, İstanbul ve İzmir için talep oldu. Bununla ilgili istişareleri yapıyoruz, dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan, parti genel merkezinde düzenlenen aday tanıtım toplantısında konuştu. Erbakan, partisinin genel seçimlerde ciddi bir çıkış ortaya koyduğunu ve bu çıkışın otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte düzenlenecek yerel seçimlerde de devam edeceğini belirterek, iki bin yirmi sekizde yapılması planlanan genel seçimlere iktidar adayı olarak gireceklerini söyledi. Bugüne kadar yüz elliye yakın belediye başkan adayını açıkladıklarını kaydeden Erbakan, Ocak ayı başına kadar da Türkiye'deki tüm seçim bölgelerinde adaylarını belirlemiş olacaklarını söyledi. Erbakan, Ankara, İstanbul ve İzmir'le alakalı ittifak görüşmelerine ilişkinde, ittifakla ilgili olarak daha önceden beri açıklamalarımız var, sadece Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri için böyle bir talep gelirse düşünülebiliriz demiştik. Bu noktada bir talep oldu. Bununla ilgili değerlendirmemizi, istişaremizi yapıyoruz. Çok kısa bir süre içerisinde inşallah bilgilendirme yapacağız. Ancak Ankara, İstanbul, İzmir Büyükşehir seçimleri dışında tüm il ve ilçelerde ve belediye meclis üyesi, il genel meclis üyesi adaylıklarında yeniden Refah Partimiz kendi adaylarıyla, kendi logosuyla inşallah seçimlere girecekler, yanıtını verdi.